Halkların Demokratik Partisi grubu adına Bitlis Milletvekili Hüsamettin Zenderlioğlu. Buyurunuz Sayın Zenderlioğlu. Buyurunuz efendim.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Halkların Demokratik Partisi adına 665 sayılı askerlik kanununa yapılacak değişiklikler üzerine söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tabii ki bedeli askerlik 1927 yılından günümüze dek değişik dönemlerde birkaç sefer tekrarlanmış bulunmaktadır ve bu tekrarlama sırasında bazı bu kanunlarla yapılan değişikliklerinin hiçbiri istenilen süreye cevap olmamıştır. Bu vesileyle bilindiği gibi anayasanın 72. maddesine göre her vatandaş, sağlıklı olan vatandaş askerlik görevini ifa etmekle mükelleftir. Ancak askerlik hizmetlerinin yerine getireceğine ilişkin kanun 1076 sayılı yasada açık ve net olarak konulmuştur. Bu yasaya dayanarak 1111 sayılı askerlik kanunu ile yedek subay ve yedek asker memurları kanunu ile düzenlenmiştir. Buna göre iki yöntem geçerlidir. Bir, bedel ödeyerek ya da döviz ödeyerek askerlik görevini ifa etmektir. Biliyoruz ki 1927 yılından sonra bedeli askerlik yasası çıkmıştır. Ancak bu son dönemde 1987 3358 sayılı yasaya göre 18.433 kişi bundan yararlanmıştır. 1993'te ise 3802 sayılı yasaya göre 35.000 vatandaş yararlanmıştır. 1999 yılında 4459 sayılı kanuna göre 72.000 kişi bedeli askerlikten yararlanmış, son yapılan düzenlemeyle beklentilere cevap olunmamıştır. Ancak 30.11.2011 tarihinde 6252 sayılı kanuna göre hedeflenen 460 bin kişiden sadece %10'u ona tekabül etmiştir. Bu da 50 bin kişi bu yasadan yararlanmıştır. Şimdi bedeli askerlik uygulamasına yaklaşık olarak 700 bin kişinin bundan yararlanacağı söylenmektedir. Tabii ki bu kanun önümüzdeki süreçte meyvesini vereceğinin inancıyla kamuoyuna bedeli askerlik olayı kapanmışken bu algı yeniden tekrarlanması toplumda da bir huzursuzluk yaratmıştır. Her ne kadar Vatandaş burada bu çıkan yasaya karşı olmasak bile burada bir eşitsizliğin söz konusudur. Yani biz burada bu çıkan yasaya karşı olmadığımızı ancak bu yasanın eşitsizliğine karşı çıkıyoruz. Burada parası olan askerlik yapacak, parası olan bedel ödeyecek, parası olmayan da askerlik yapacak. Bu doğru olmayan budur. Yoksa biz gönül isterdi ki herkes bundan belli bir makul seviyeye çekilsin ve bu makul seviyede vatandaş bu parayı ödesin ve herkese eşit bir şekilde bu askerlik kanunuyla ilgili kendi askerliğini ifade edebilmiş olsaydı. Bugün Türkiye'de en önemli sorunlardan biri de zorunlu askerliktir. Bu zorunlu askerlik 12 aylık bir süre içerisindedir. Bunu en azından 9 aya indirmesi mümkün olabilirdi. Bu yapılmadı. Tabii ki burada Halkların Demokratik Partisi olarak biz bu yasanın içerisinde askerliğin zorunlu olmaktan çıkarmasını ve vicdani red anayasal güvenceye kavuşturulmasını talep etmemize rağmen bu konuda hiçbir çalışma yapılmamış. Halkın talebi ve isteği olan vicdani red göz ardı edilmiştir. Türkiye'de askerlik zorunlu olmasına gitmek istemedikleri halde halükarda ifade ediliyor ve buna karşın olarak halen bir düzenleme yok. Hiç kimse iradesi dışında askerlik hizmetini yaptırmamalar gerekir. Askerlik zorunlu olmaktan çıkarılması gerekir. Vicdani red hakkı Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komisyonu'nun Avrupa Parlamentosu tarafından temel insani hak olarak kabul edilmiş. Fakat vicdani red iç hukukunda tanımayan Avrupa Konseyi'nin üyelerinden tek ülke Türkiye'dir. Bu vesileyle 13-2011 yılında 6191 sayılı sözleşmeli Erbaş ve Er Kanunu 3. maddesini belirten koşullar özellikle askerlik yapma ile ilgili değildir. Bu hem şartlarına baktığımızda ilkokul mezunları ancak bu er ve erbaşlıkta sözleşmeli veya ön sözleşme ile askere alınıyor. Ben şunu söylemekte yarar buluyorum. Bunları sanki ileride çok kirli işlerde kullanılacakmış gibi bir imaj yaratılıyor. Bunun düzeltilmesini talep ediyorum. Sınır boylarına tabii ki bu insanları bu askerlikle ilgili er ve erbaşlarla ilgili sözleşme alınan askerlerin hiçbiri gidip Kadıköy'de Ziverbey Köşkü'nde askerlik yapacak değillerdir. Bilindiği gibi bunların sınır boyunda askerlik hizmetlerini para karşılığında yapacaklardır. Ve 7 yıl sonra düşünebiliyor musunuz? 7 yıl sonra bu insanlar askerliklerini bittiğinde tekrar halka, yani topluma karışacaklar. Bu insanların böyle katı bir disiplin içerisinde yetişen insanların, yani savaşın koşullarına göre örgütlenen bu insanlar acaba yarın toplum içerisinde ne yapacaklarını kim söyleyebilir? Örneğin sağlıkçıysa tekrar dönüp sağlıkta çalışması söz konusuysa buradaki travmaların veya kendi yaşamında o askerlik süresinde yaşamış olduğu travmaların sonucunu acaba şimdiden düşünebiliyor muyuz? Acaba yarın bunların neler yapacaklarını da hatırlatmak istiyorum. Burada görevli askerlerin de ya da resmi insanların bu konuda bence bu sözleşme ve ön sözleşmenin koşulları ne olduklarını henüz yasada da belirtmiyor. Bu nedenle burada sanki böyle hummalı, kuşkulu bir imaj yarattığını söyleyebiliriz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, biliyorsunuz ki 29 Kasım olayının vahametini dile getirmeden diğer konulara geçmek istemiyorum. Hepinizin bildiği gibi 2 yılı aşkındır ki sınırda olup bitenleri sabırla izliyoruz ve anlatmaya çalışıyoruz. Ama anlayan kim? Ya da anlamamazlıktan geliniyor. Sanki bu hükümetin amacı Kobani'yi düşürmeye çalışılıyor. Sanki Kobani düşerse bütün askeri, siyasi, ekonomik sorunları çözülecekmiş gibi toplumun bu kirli politikalar çerçevesinde örgütlenmeye, konsantre edilmeye çalışılıyor. Peki Kobani düşmesi halinde acaba AK Parti hükümetinin iç ve dış politika açısından ne yarar olacaktır diye merak ediyorum. Sınıra binlerce asker ve polis dizilmiş. Bu askerler ne iş yapıyor? Bir vatandaş olarak Sayın Milli Savunma Bakanı'na soruyorum. Burada görevli askerlerin ya da resmi görevlilerin sorumluluğu kim üstleniyor? Kobani kantonuna kendi kendini idame etmesi, yönetmesi size ne gibi bir zarar veriyor? Ya da sizde nasıl bir rahatsızlık yaratıyor? Kürtlerin başına DAEŞ gibi bir belayı sarmalayanların başında sizlerin bu ikiyüzlü politikalardan kaynaklandığını ifade etmek istiyorum. Henüz kim oldukları belli olmayan bu paramiliter ve lejyon güçlerin TSK ile nasıl bir ilişki ağı içindedirler? Bu konuda bilginiz var mı Sayın Bakanım? Bu ilişki Türkiye halkının çıkarlarına nasıl bir katkı sunuyormuş? Bizim bilgimiz yok. Eğer sizin varsa bu konuda açıklayabilir misiniz? 29 Kasım saldırısının amacı Kobani'yi düşürmek idi. Bu nedenle Türkiye tarafından binlerce askerin gözlerinin önünde bir katliam girişimde bulundu. Yani onun coğrafyasını, Coğrafyasını, haritasına baktığımızda şu Mürşit kapısıdır. Mürşit Pınar kapısıdır. Şurada da silo vardır. Bunun yanı başında Atmanek denen bir köy vardır. Burada önce iki bomba yüklü, iki bomba örgütlü, yani kendini bombayla donatılmış iki insan önce geçiyor ve akabinde hızlı bir biçimde iki araba yüklü, bomba yüklü araba tekrar Türkiye sınırından bu tarafa geçiyor. Yani Kobani'nin içine doğru gidiyor. Peki burada yüzlerce askerin, polisin gözlerinin önünde, resmi görevlerin gözlerinin önünde nasıl oluyor da Türkiye tarafından böyle bir girişimde bulunuyor? Şimdi size soruyorum. Bu sizin gerçekten DAEŞ'i desteklediğiniz anlamına mı geliyor? Yoksa oradaki komutanların başkası mı acaba komuta ediyor? Ben bundan tereddüt diyorum. Halk da bizde soruyor. Neden böyle? Bugüne kadar herkesin gerçekten Türkiye'nin büyüklüğünde, Türkiye'nin güçlüğünden söz ederken böylesi herkesin gözlerinin içine baka baka burada ne oldukları belli olmayan, kim oldukları belli olmayan, Kobani'de bir dikili ağaçları bile olmayan bu insanların dışarıdan gelip Kobani'ye saldırmaları ne kadar manidarsa buradaki askerlerin gözlerinin önünde, polislerin gözlerinin önünde oraya saldırması o kadar manidar olarak görüyoruz. Bu olaylarla ilgili AKP hükümetinin resmi düzeyde herhangi bir açıklama yapmamıştır ve ardında iki intihar komandosunun oraya saldırmasının akabinde TSK'nin de resmi bir açıklaması söz konusu değildir. Ne hikmetle sınırını geçen bu cellatların bu katil sürülerine karşılık veren YPG güçlerine karşılık TSK anında cevap veriyor ve bütün araçlarına saldırıyor ve oradaki araçlara zarar vermektedir. Peki bu zararı neden gözlerinizin önünden bu geçen intihar komandolarına karşı, bu intihar arabalarına karşı sessiz kalıyorsunuz da ona karşı kendini koruyan, savunan bu insanlara karşı neden böyle reaksiyon gösteriyorsunuz? Bu da şunu ifade ediyor. Bu konuda sizin bir ilişki ağı içinde olduğunuzun açık örneğidir. Bu nedenle şunu söylüyoruz. Bu konuda Sayın Bakanım, bu konuda bir araştırma yaptınız mı? Çünkü günlerce kamuoyunun önünde tartışıldı, televizyonlarda, medyada bu konu açık, net olarak söylenildi ve televizyonlarda da görüntülü olarak gösterildi.
Şimdi soruyorum. Bu konuda bir araştırmanız oldu mu olmadı mı Sayın Bakanım? Sınırda olup bitenlerle ilgili dilimizin döndüğü kadar anlatmaya çalıştık. 2 yıldan beridir bu sınırda gidip zaman zaman gidip kendilerini Kobani'deki kardeşlerimizi, akrabalarımızı ziyaret ediyoruz ve olup bitenleri çok yakında izliyoruz. Biz o sınırlarda sadece bunların vahametini, felaketini dikkat çekmek için orada demokratik eylemler yapılıyordu ve bu demokratik eylemlere karşın ne hikmetse TSK o tomalarıyla, zırhlı araçlarıyla, tazikli suyla halka karşı acımasızca saldırıyordu. Hatta bu saldırıda birçok insanın yaralandığını söyleyebiliriz ve yaralananların yanında genç bir kardeşimiz, genç bir kız kardeşimizin de orada yaşamını, Kader diye bir kız kardeşimizin de orada yaşamını yitirmiştir. Bu yaralamalardan biri de o gaz bombalarından biri de ben yaralandım. Gözleri önüm, yani herkesin gözü önünde hedef göstererek saldırıda bulundular. Ama neden DAEŞ gibi henüz ne oldukları belli olmayanlara karşı neden böyle bir tedbir alınmıyor? Eğer tedbir alınıyorsa alınan tedbirler nedir? Merak ediyoruz. Gerçekten AKP hükümetinin yürütmüş olduğu bu politikalar aklı ve sorumlu insanları zorlamaktadır. Çünkü aklın sınırlarını aşmaktadır. Halk soruyor. AK Parti hükümeti nasıl oluyor da kendi halkına, kendi vatandaşına böyle yönelik haince politikaları geliştirebiliyor? Doğrusu bu politikaları anlamakta insanlar zorlanıyor. DAEŞ gibi vahşi ve insanlıktan nasibini almamış katil bir örgütü destek sunmak akıl kârı değildir. Bu doğrudan Kürt halkına düşmanlıktır. Dolayısıyla ülkeye de düşmanlıktır. Düşünebiliyor musunuz? Düşünebiliyor musunuz? Transkafkasya'dan, Avrupa'dan, Avrasya'dan, Fas'tan, Tunus'tan, Cezayir'den, Avrupa'nın birçok yerlerinden lümpen, paramiliter, lejyon gibi sıfatsız, kim oldukları belli olmayan bu tür insanları bu sınırda görmemezlikten gelinemezsiniz. AK Parti hükümetinin bu yanıltıcı politikalarıyla sözüm ona Kürtleri ve kamuoyunu kandıracağını düşünüyorsa kendini kandırıyor demektir. Kobani ilgili politikamızı gözden geçirin. Ekonomik olarak halk zor günler yaşamaktadır. Halkın aşa işe ihtiyacı vardır. Bu politikalar sizi başarıya götürmez.
Kobani her ne kadar acıların başkenti ise de Kobani artık bir insanlık kentidir, bir dünya kentidir. Burada özgürlük ve demokrasi abidesine dikilecek günler çok yakındadır. Ben insanım diyen herkesi Kobani'ye destek olmasını diliyorum. Çünkü Kobani ve Kobani'nin şahsında insanlığı boğmaya çalışılıyor. Çoluk çocuk demeden, kadın yaşlı demeden insanları, yaşamları sonlandırılıyor. Son teknolojik ve süpersonik silahlarla üstün, orantısız güçle buraya saldırmaktadır. Bu yetmiyormuş gibi Türkiye'de bu olaylar içine çekme planları yapılıyor. Bu planlar ve bu senaryolar her gün birileri tarafından tarafından ortaya konulduğunu söyleyebiliriz. Orta Doğu kadim halklarından biri olan Kürtlere karşı böylesi acımasız saldırılar, katliamlar ve soykırımlar yapılıyor. Kardeş halk olan Türkiye'nin buna sessiz kalıyor. Çünkü AK Parti hükümeti yeterince halka anlatılmasını önüne set çekmektedir. Sayın Başbakan Suruç'a giderek savaş mağdurlarıyla konuşması büyük bir umut yaratmıştır. İnşallah bu güvenlik koridoru açılır, bu kadar insan ölmez umudunu büyütürken birdenbire bir intihar saldırısının Türkiye topraklarından geliştirilmesi insanlarda hayal kırıklığını yaratmıştır. Bu savaşın sonu ne olacak henüz belli değildir. Ama şu açık ve nettir. Burada bu savaşı destekleyenler, bu savaşa karşı sessiz kalanların da günahı yok değildir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Kobani toplumsal ve siyasal yapısıyla coğrafi ve demokratik özellikleri dikkate alındığında çok küçük bir yaşam alanıdır. Yıllarca despot ve diktatörler tarafından idare edilen küçük ve şirin bir kenttir. Adeta bir zalim ve bir zulüm ve baskı cenderesine tabi tutulmuş kimliksiz bir halk şimdi de kendi geleceğini belirleme özgürlüğünü talep etmesi kadar doğal ne olabilir? Kobani Türkiye'de hiçbir şekilde zarar verecek bir ortam yoktur. Aslında Türkiye Kobani halkı ile doğrudan doğruya ilişki kurup insani yardımların ulaşması için bir koridorun açılması bizce çok önemlidir. Bu Türkiye'yi küçültmez, bilakis büyütür. Çünkü biz şuradan biliyoruz. Osmanlılar döneminde bir şair şunu söylüyor. Diyor ki, kilab-ı zulme kaldı naz eden sahralar, uyan ey yareli şiiriciyan bu habi gafletten. Biz sizi bu gaflet uykusundan uyanmanızı talep ediyoruz.
KOBANI halkının sınırda Türkiye tarafına geçmesi istediğinde kendi sınırını döşeli mayınlı tarlalarda geçmek zorunda kalıyor. Bu da çoğunun bu mayınlarla karşılaşması ya ölüm ya da büyük ağır yaralarla, travmalarla karşı karşıya kalmaktadır. Yani yağmurdan kaçarken doluya tutulma gibi bir şey. Buradan savaştan kaçarken mayın tarlalarıyla karşı karşıya gelmesi kadar acı olan bir şey var mıdır? Şimdi söyleniyor. Biz 2003 yılında Türkiye Ottawa Anlaşması'na göre 2014 Mart 2014 yılında bu kara mayınların sökeceğini sözü vermiştir ve bu anlaşmaya imza atmıştır. Şimdi de dün yapılan tartışmalarda da Sayın Bakanımızın ve Komisyon Başkanımızın da ifade ettikleri gibi burada bu mayın sökme işleminin 2022'ye kadar ertelediklerini söylüyorlar. Peki siz 2002 yılına kadar neden erteliyorsunuz? Ve şunu söylüyorlar. Diyorlar ki efendim DAEŞ büyük bir savaş orada başlatmıyor. Ya DAEŞ kimdir? Allah aşkına DAEŞ kimdir? Kim DAEŞ'i destekliyor? Nereden geldiler? Biz diyoruz ki bu adamlar Kobanili değildir. Afrinli değildir. Kamışlulu değildir. Kimdir bunlar? Kimdir bunlar? Kim bunları örgütledi? Kim bunları destekledi? Urfa milletvekili buradadır. Bir yıl önce söyledim. Komisyonda Sayın Naci Bostancı da buradadır. Dedim ki bak siz bu lejyonları, bu paramiliter insanları getiriyorsunuz. Ceylanpınar'da, Tigem'de istihdam ediyorsunuz. Orada onlara lojistik destek sağlıyorsunuz. Eğitiyorsunuz ve sonra da Kürtlerin üzerine saldırıyorsunuz. Nedir? İşte Kobani'de veya Afrin'de veyahut da Kamışlo Cizre dediğimiz alanda kurulan bu kantonları tanımıyoruz, yok edeceğiz. Ya niye Kürtlerin de insan gibi yaşama hakkı yok mudur? Onlar kendi dilleriyle, kendi kültürleriyle, kendi dinlerine, kendi motifleriyle, kendi kokusuyla, kendi tonuyla yaşama hakkı yok mudur? Senin kadar onun da hakkı vardır. O da bir insan. Ama gördüğümüz kadarıyla bakıyoruz ki burada bunları destekleyenlerin başında emin olun Türkiye geliyor. Hiç itiraz etmesin. Gözlerimizle gördüğümüz bir şeyi kimse bizi yanıltmasın. Burada sayın milletvekilimiz diyorsa, çok merak ediyorsan, çok sen bilmiyorsun ki görmedin sen. Ya sen bilmiyorsun, görmedin sen. Sen de bak, sen bilmediğin için konuşma. Bakın şu anda 1300 kilometredeki, şu anda 1300 kilometredeki o döşenen mayınlar içerisinde kendi arabasıyla, hayvanlarıyla birlikte bilmediğin bir şeyle konuşma diyor.
Çok iyi biliyorum, senden çok daha iyi biliyorum.
Biliyorsan buyurun gidelim. Buyurun gidelim.
Hemen yarın sabah gidelim. Biletini de ben alırım.
Gidelim.
Biletini de ben alırım.
Ya 30 tanesi ya.
Teşekkür ederiz Sayın Zenderlioğlu. Karşılıklı konuşmayınız lütfen. Evet. Teşekkür ediyoruz Sayın Zenderlioğlu. Sayın Zenderlioğlu, lütfen kuliste karşılıklı konuşunuz. Sayın Zenderlioğlu, lütfen. <laughs>